2019 Antalya Matematik Olimpiyatlarından bir soru. AB BC'ye eşit, ABC açısı 84 derece olan ikizkenar ABC üçgenin içinde DCA açısı 30 derece ve DAC açısı 12 derece olacak şekilde bir D noktası alınıyor. Buna göre ADB açısı kaç derecedir? Şimdi şekli ben çizdim zaten aşağıda. Tepe açısı 84 derece, taban açıları 48 derece olan bir ikizkenar üçgenimiz var. Buradaki şu x açısını bulmaya çalışacağız. Öncelikle bir kenarı AC olan eşkenar üçgenimizi oluşturalım. Eşkenar üçgenimizin tepe noktası E noktası olsun. AEC eşkenar üçgen ve BA ile BC de birbirine eşit olduğu için eğer EB'yi birleştirirsek bu eşkenar üçgenin simetri ekseni olur. Yani burası 30 derece 30 derece olmalıdır. Eşkenar üçgenin bütün kenarları birbirine eşit. Şu sarıyla boyadığım üçgenlere dikkat edersek bu sarı üçgenlerin eş üçgenler olduğunu görebiliriz. Çünkü eşkenar üçgenin A açısı 60 derece olacağı için buraya 12 derece kalmalı. BAC ikizkenar üçgen olduğu için 48, burası da 48 olmalı, yani 18 derece. Tamamı da 60 derece olacağı için burası da 12 derece olur. Bunlar eş üçgenler oldu. O halde buradaki 30 derecenin karşısındaki şu kenarı da çift çizgiyle gösterebilirim. ABD ikizkenar üçgen oldu. Taban açıları 72, 72 derece olmalıdır.